Hoş geldiniz. Ben yine dün akşamki gibi akşamdan başladım vloga. Allah severseniz böyle devam edebiliriz bir süre. Aa, burada Aras'ın beslenmesi için sucuğu pişiyor ekmekle. Mısır unu ve unla karıştırıp mısır ekmeği mayalayacağım. Bunu yarın sabah fırına iteceğim. Onun dışında da bugün bir kek çırpmayı planlıyorum. Kakaolu kek. Söylemiştim ya canım istiyor diye. Burada mayamı ılık suya koydum çalışsın diye. Şöyle koyayım, hem sohbetimizi yapalım. Efendim oğlum.
Bu olay karşısında ağzım açık kaldı, çok şaşırdım.
Evet, bu olay karşısında ağzım açık kaldı, çok şaşırdım. Doğru. Yaklaşık bir kilo da un. Yani mısır ekmeği gibi olmasa bile mayalı ekmek fırına iteceğim işte yani. Duşumu aldım da. Halimin kusuruna bakmayın. Biraz daha özenli kameraya çıkmayı seviyorum ama ev hali yani. Ne hoşunuz geldi, güzel sıcak bir duş aldı. Oh, sucuklar ne güzel kızarmış, mis gibi kokuyor. Kaşarını veriyorum şimdi tostumun. Siz aslında tripoda koysam daha mı güzel göreceksiniz sanki her şeyi. Aynen öyle yapacağım. Şu mayonez ketçap karışımıma da sıkayım. Ekmeğimizi kapatalım. Böyle. İki öğünlük olacak bu. İkiye böleceğim. O yüzden birazcık büyük yaptım. Kaşarı erisin. Sizi tripoda alalım. Dün akşamdan ya şey ne dün akşamı? Bu sabahtan yapıp bitiremediğim kuşburnumu içiyorum bir yandan da. Size alayım şöyle. Anam gözümün altı birazcık akmış mı? Sileriz. Daha yepyeni çıktım. Şimdi un, mısır unu, normal un karıştırdık. Kızlarım, bunu biraz cıvık yoğuracağım. O yüzden hani belki hiç el bile girmeyebilir. Mayayı suda açtırdık. Yaş maya olduğu için illa kabarmasını kurumaya gibi beklemiyorum. İlla ki sabaha kadar zaten çalışıp şişirecektir hamurumuzu. Bu akşam ne oldu biliyor musunuz? Cavit abi dengesini kaybedip düştü. Kaşını patlatmış. Kardeşim onu hastaneye acile götürdü. Çok üzüldüm ya. Karşı komşum vardı ya, yaşlı adam. Şeker de hastasıydı herhalde. Dengesini kaybetti. Allah şifasını versin. Aradım da sıra bekliyoruz dedi kardeşim. Ciddi bir şey yok dedi. Sadece kaşına küçük bir dikiş atılacak herhalde. Yarın sabah görüşürüz elbet. Haber alırız. Rengi böyle sarı sarı olmaya başladı. Bu da size gece motivasyonu olsun.
Yumuşak ve hatta mümkünse cıvık bir hamur yapacağım. Ki tavaya dökerken böyle kek hamuru gibi dökmek istiyorum bunu. Öyle olunca puf puf oluyor. Biraz daha ince yapacağım. Normal ekmek gibi kabarık yapmayacağım. İki tepsiye böleceğim. Bu buna yeter galiba. Yemek olarak zaten pilav var. Aras'ın beslenmesini de hazırladım mı? Herkes sağ, ben selamet. Bu hamur işlerine çok sararsam küçük bir yoğurma makinesi alabilirim kızlar. Yani tezgahımı temiz seviyorum ama yine de bu işler için neden olmasın. Evet, güzelce karıştı bence. Bileğim de yoruldu. Bu yarın sabah böyle kocaman kabaracak. Mısır unuyla normal unla yaptım. Bu arada Nimet un. A yüz birin ununu ilk defa alıyorum diye hatırlıyorum. Hiç A yüz birin ununu daha önce kullanmamıştım. Şok'un ununu hep alırdım. Migros'un unu da güzeldi. Piyale un da güzel. Bim'in efsane unu eşti artık yani. Piyale undan sonra Bim'in ununu beğenmiyorum. Kalitesini bozdu gibi geliyor bana. Tamam, şimdi burası tamam bebişler. Bunun ağzını tepsiyle kapatıyoruz ve mayalanmaya bırakıyoruz. Bu sabaha kadar böyle elbette ki mayalanır. Hiç acelemiz yok. Bugünden hem mayası zaten kalkmaz hem de ekmek aldık marketten gelirken Aras'la ekmeğimiz var yani anlayacağınız. Hı. Tamam, bunun yağını sürelim ve kaldıralım. Beslenmesini de hazırlayalım oğluşumuzun. Sizinle akşam vlogu başlatmış oldum. Un kalsın çünkü daha kek yapacağım. Tereyağı.
Biz tokuz, annem mercimek çorbası yapmış. Birer kase mercimek çorbası içtik. Kırıntı döküldü. Aras'a da anneannesi tost yaptı. Onunla şimdi dondurma keyfisi yapacağız birazcık oğlumla. Atik ailesini geçen başlamıştık, bölümünü bitiremedik. Onu bir on on beş dakika izleriz. Ondan sonra yatış. Kalan yağı bırakayım üstünde iyice erisin. Aras kuru üzüm koyacağım tatlı yerine. Kuru üzüm. Bir de kek yapacağım ya, kek koyarım. Üzüm az mı koyayım? Neden azmış oğlum? Sen de haklısın tabii. sekiz tane kuru üzüm koyayım. Çok güzel. Tamam oğlum. Peki canım. Sen de benim balımsın da. Bu pi- pilav neden yenmemiş? Ne güzel sebzeli pilav. Şu kadarcık kalmış, bir şey olmaz. Tamam anneciğim. Sen de haklısın oğlum. Bunu koyalım. Bunu yese bile gene fayda. Hı. Aa, muz koyduk ya. Bunu sonra okuldan sonra yer. Meyve suyu, tatlısı şey koyacağım. Bir tane tuzlu su kek koyacağım. Tatlı yerine. Pizza. Meyve suyu. Meyvesi, tatlısı, şey tuzlusu, tatlısını koyacağım. Bir de Peçeteye koyma diyor. Ben de böyle yapıyorum. Oğluşumun beslenmesi hazır. Tezgahı bir toparlayalım. Tost makinesini buradan bir alalım. Saçımızı arkaya atalım. Yağlamak için çok az. Dağınıklığın kusuruna bakmayın. Akşamları böyle oluyor. Hiç düzen falan tertip takip edemiyorum. Ta ki işleri bitiriyorum. Yemeği pişiriyorum. Ne yapacaksam tezgahta yapıyorum. Sonra temizliğe girişiyorum. Tezgahımı temiz bırakıp öyle yatıyorum. Yani benim için akşamları önemli olan zamanla yarıştığım için hızlıca pişireceğim şeyin hazır olması. Şeker. Üzerine zaten pudra şekeri dökeceğim için çok abartmayacağım. Fırınımı açtım. Çıp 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 çıp. Sonra yoğurt, sıvı yağ. Un kabartma tozu, vanilya. Tipik ev keki işte. Ben yoğurttan yapıyorum. Güzel oluyor tadı. Altlı üstü fanlı olduğu için fırınım iki tepsi pişiriyor bir anda. Şükrediyorum yani bu özelliğin olması. Geçen annemin fırının acizliğine uğradım. İkinci tepsi, yaptığım kurabiyelerdeki ikinci tepsinin altı yandı. Tam olmuyor yani. Ne kadar olmasa da eski bir fırın. Eski derken iki bin yirmi üç yılında almıştık ya, internetten sipariş verdik ama tek fırında tek tepsiyi pişirmek için, yani iki tane tepsi pişmiyor. Ben de kendi fırınıma aklım gitti.
Hı. Yağlandı. Müşteriler diyor ki o kadar tatlı var ki ama diyor bazı otellerin müşterisi, tabii her otelinki değil. Klikya'nın mesela tatlısı çok lezzetli çıkıyor. Akman pek eh işte. Öyle lezzetli değilmiş. Ben deneme şansım olmadı tabii ki de. Yani o kadar fazla çeşit var ki ama hepsi o kadar tatsız tuzsuz gidiyor müşteriler. Biz de sade bir ev keki çırparız, ne kadar lezzetli olur. Tabii durun bir emin olalım pişsin de, değil mi? Hemen kendi kendime girdim şey havalara. Kendi kendimi gene bir şımarttım. Şöyle yoğurt. Yoğurt keki güzel kabartıyor. Bence yoğurtla kek bana daha çok ev keki gibi geliyor. Ya tabii ki sütlü olan kek de güzel oluyor ama ben yoğurtla yapıyorum yıllardır. Buna ununu az koyacağım. Dikkat edeceğim yani hani abartmadan. Kim kekler yağsız olunca da pandispanya gibi çok güzel kabarıyor. Benim kekim illa yağ istiyor yani. Biraz daha yoğurt katalım. Siz bu ölçüleri birer su bardağıyla deneyin. Eğer kıvam tutmazsa birer çay bardağıyla deneyin. Yani yoğurdu ve sıvı yağı ve iki yumurtaya düşürün. O zaman da çok mükemmel oluyor. üç yumurtalı ilk defa yapıyorum. Yağını da yoğurdunu da biraz fazla koydum. İki tepsiye böleceğim için. İnşallah lezzetli bir şey ortaya çıkar. Komple e, kakaolu yapmayacağım. Mozaik yapmaya çalışacağım. Bakalım. Gel bakalım sen buraya. Yavaş ilerleyeceğim. Abartmayacağım ununu. Kabartma tozu. Vanilya. At Nigoş at. At çöpünü sağa sola Nigoş. Karıştır, karıştır, karıştır. En sıkıştığım anlarda birazcık bir tık su koyabiliyorum bazen. Hani açmak için hamuru baktığımda un fazla kaçtı ya. Hiç tadını bozmuyor, hiç korkmayın. Yani un fazla kaçtığı an hemen hop azıcık su. Suyla açabilirsiniz. Hiçbir fark olmuyor. Aynı yumuşaklık, aynı tat. Abartmadan tabii. Tamam, bence kekimin kıvamı gayet iyi. Topaklıkları bir giderelim.
Efendim balım. Hemen duşa gir. Hemen duşa balım.
Ona elini sokacağım mı?
Hayır, el falan girmez buna.
Ha, bitti direkt yani. Elini sokmuş muydun peki?
Hayır, asla öyle bir şey yapmadım.
Ne, kurabiyede mi oluyor sadece?
Kurabiyede hamur giriyor, evet. Onu yoğuruyorsun. Bunları böyle değil. Şey yapıyorsun.
Ha, bu direkt fırına atıyorum bunu.
Biraz hamurundan. Evet.
Anladım.
Evet, bir tane.
Anlamışım.
Anladığına sevindim balım.
Onu bir şeye kullanacak mısın?
Neyi bir tane?
O kalanı.
Evet, kullanacağım tabii ki.
Neye?
Kakao yapacağım. Yapıyorum şu anda.
Oo. Neye dökeceksin?
Yarım su bardağı kadar kakao. Üstlerine koyacağım.
Kakao mu?
Mozaik kek yapıyorum oğlum.
Ama anne ben kakao sevmiyorum.
Üzerine mozaik kek yapıyorum oğlum. Bozma şimdi bu konsantrasyonumu.
Hı. Tamam, okey.
Mozaik ze- zebra kek olacak.
Zebra.
Sen ödevini ve duşunu halleder misin bebeğim? Bak saat ilerliyor.
Ödevim bitti, ödevim bitti.
O zaman hemen duşa. Koş.
Tamam.
Koş balım. Zaten kakaonun üstünü...
Tamam anneciğim.
Aferin oğlum da en sevdiğim cümle neymiş?
Tamam anne.
Oy kuşum benim. Hı. Buna çok az. Çünkü buna az olursa daha şey olur, hayırlı olur. Pek de mo- mozaik ya da ebruli gibi olmadı ama eminim istediğim gibi ev keki olacak. İnşallah, evelallah. Alın size on dakikada üç çeşit. Hem tostu yaptım, hem keki yaptım, hem ekmeği çırptım. Ekmeğin hamurunu çırptım. Vallahi hiç burada kalan şeyle uğraşmayacağım. Yok, spatula ile kazırdım. Fırın bayağı ısındı. Hemen atıyorum artık fırına. İlk önce iki yüz derecede beş dakika sekiz dakika pişiriyorum kızlar. Ondan sonra altını kısıp yüz yetmişte yüz seksende şey yapıyorum. Yanlışlıkla oldu aşkım.
Efendim balım.
yirmi yirmi beş dakika sonra.
Kapımı çaldın.
Yok anneciğim, tepsiyi vurdum.
Ha?
Yere. Tepsiyi yere vurdum.
Ha, kapımı çaldın.
Evet. Nigoş'unuzun hamaratlığı bu akşam böyle. Bugün de böyle olsun. Dünkü pilavdan var daha. Acıkan varsa onlara servis yapabilirim ama şimdilik kimsenin yiyeceğini zannetmiyorum. Ekmek de yarın sabah mis gibi evim ekmek kokusuyla dolacak. Evelallah inşallah. Rabbim bereketini, rahmetini bizden eksik etmesin. Nigoş'unuz sizi öpüyor. Sabaha kadar kendinize cici bakın. Ben bu geceden sonra siz de birkaç saniye sonra vlogda görüşüyoruz sizinle. Biraz dağınık oldu. Değil mi buralar? Hallederiz. Haydi yine öptüm sizi. Son hallerini tabii ki yarın göstereceğim. Kekimin. Ekmeği zaten beraber yapacağız sabah. İlk işimiz ekmek yapmak olacak.
Aa kızlarım nereye daha karpuz kesecektik? Tam deyimle uyumlu oldu değil mi? Heh, şu kakaosunu alayım da sarı bezi mahvetmesin, sonra üzerinden sileyim. Karpuzu da dilimleyeyim. Heh. Şöyle de üstünden geçelim sarı bezle. Diğer karpuzu pek beğenmedim. İki tane almıştık. Birisini annemin orada yedik ya. Bakalım bu nasıl çıkacak. Pek de bir şeye benzemiyor zaten. Halinden belli ama yine de insan aslında mevsimin olmayan meyveyi yememek lazım. Benim Yusufçuğum birazcık acele ediyor işte böyle karpuz kavun konusunda çok sever çünkü. Neyse en azından dediğim gibi sulu sulu bir meyve niyetine yenilebilir. Hı. Karpuzu da masaya koyayım. Atıştırırız ikişer dilim. Dolapta mahvolup gitmesin, daha kötü. Haydi bu sefer kesin gidiyorum. Görüşüyoruz sonra yarın. Sabahın köründen günaydın. Arası şimdi gönderdim. Sarı'nın hemen kahvaltısını verdim. Dün kayınpederim halıyı buraya asmışlar. En güzel çünkü halı burada kuruyor efendim. Hem yüksek hem de e, böyle asacak ızgarası olduğu için terasımın bayağı bir çiğ almış, baksanıza. Evet, nasıl keyifler, hayırlı cumalarımız olsun. Bereketli, nurlu, imanlı, sevgi dolu, huzur dolu, aşk dolu, bereket dolu bir günümüz olsun inşallah. Dün vlogunu devam ettiriyoruz. Bilmiyorum bu konsept hoşunuza gitti mi ama benim için daha kolay oluyor sanki. Çünkü e, o dükkanda da oyalanıyorum. E, ondan sonra kısa bitmiş oluyor gün. Ama üçüncü vlogdan sonra gecenin devamını bu sabahki vlogun başında izlediniz. Bence güzel. Doydu ne o kadar aşkım? Canavar seni. Ha, iki tane atmıştım. Bir tanesi neymiş? Yok, içeriye girme. Yusuf'un terliklerini sileceğim. Islak mendil çıkardım. Çünkü artık o şey, işe terlik giyiyor. Havalar ısındı ya daha rahat ediyormuş. Hı. Nedir sendeki durumlar? Anlat bakalım anneye. Nasılsın bakalım? İyi misin? Görüşemiyoruz. Anne erken gidiyor, geç geliyor. Hı? Sen beni özlüyorsun aşkım. Özlüyorsun annesi. Canım. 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 Hı, ne yapalım? Yatalım ve koyun koyunu. Sen nerede yaralandın?
Hı, nerede? Ne yaptın? Kimseyle kavga mı ettin sen? Ha? Seninle koyun koyuna yatalım mı? Yatalım mı? Canım. Canım. Hadi git. Bak koltukta güneş var. Hadi git koltuğa. Hadi benim bebeğim. Hadi bakalım. Şu terlikleri şimdi silerim. Size ne göstereceğim. Şimdi ben dün bu kurumuş olan çılgınları suladım ya. Bakın hemen nasıl baş kaldırmışlar. Hele buna bakın. Allah'ım ne güzelliktir, ne güzellik. Aslında bunların çoktan çiçek açması gerekiyor. Çünkü tam zamanı şimdi bu, bu mor çiçeklerin de. Bu da suyunu içince bak hemen tazecik tazecik nasıl görünüyor. Mis. Güzelim benim. Sen beni birazcık üzdün ama seni kurtaracağız. Seni kurtaracağız inşallah evelallah. Seni birazcık daha bol sulayarak. Yerini sevmediysen sana şöyle de bir şey yapabilirim. Bak şöyle bir güneş verebiliriz. Ha? Kökün güneş alırsa o yavrusu da çıkıyor, büyüyor. Şu neydiyse kurumuş. Kök dışarıda kalmış. Onun üstüne toprak lazım. Bir avuç toprak unutmayayım getireyim de şu kök dışarıda kalmış. O yüzden kurumuş olabilir. Çiçeğin kökü her zaman kapalı olacak. Şeyin altında. Bak şimdi koltuğa çıkacak. Bak he. Heh. Bak hep benim oturduğum yerde oturmayı seviyor. Ne araştırıyorsun acaba? Hı, otur artık. Titiz bir de kokluyor. Hı, hı. Çöp arabası geldi. Çöpleri boşaltıp gidiyor. Çöp arabasından sonra da servis geliyor zaten. Peş peşe. Birazdan servisin sesi duyulur. Arasımı hazırladım, yolladım. Beslenmesini zaten dünden hazırlamıştık. Kekin çok güzel oldu. Keki göstereceğim size. Bir de ekmek yapacağız sizinle beraber. Küçük böyle oldu. Büyük olan da böyle oldu. İnce oldu ama çok lezzetli oldu. Aslında bu iki hamuru da tek kek kalıbında birleştirmem lazımdı ki iyice kabarsın ama ben memnunum. Tadı da çok güzel. Tam istediğim kakaolu kek olmuş. Biz yarın pikniğe gidiyoruz. Bugün yufka olayını hallettim. Yarına bu saatlerde kalkıp börekleri sarıp aslında bu geceden de hazırlayabiliriz. Börekleri bugün geceden hazırlayıp tepsiye koyup üzerine sosunu koyup tavada böyle güzelce yumuşamasını beklemem lazım. Ta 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 tam.
Şimdi bunu şeyde de araştırdım. Mısır unlu ekmeği tavada da, teflon tavada da hafif dibini yağlayıp da yapılabiliyormuş. Bir öyle akıtma gibi deneyeceğim. Ondan sonra bir de fırında deneyeceğim. Evet. Üstümü başımı değiştireyim. Hemen geliyorum. Hala tişört giyiyoruz. Tişörtün üstüne yünlü bir şey giyiyoruz yani. Sabah serinliği ama ben bugün Aras'ı e, dün mont giydirmiştim. Bugün mont giydirmeden gönderdim. Çünkü terlemiş, okuldan geliyor. Bir ikincisi de dünküne göre hava biraz daha sıcaktı bu sabah. E, zaten hiç kemküm etmedi. Altına da şort giydirdim bu arada. Kapri giydirdim. İnce çorap giydirdim. Spor ayakkabı şart zaten. Terlikle çocukları okula gönderemiyoruz. Bunu ta ilk yılda söylemişti müdür galiba diye hatırlıyorum. dört yıl önce. Ondan sonra da hiç zaten şansımızı denemedik. Zaten hiç giydirmedim ben Aras terlik. Sandaleti de zaten Aras hiç mi hiç sevmez. Bizim Aras daha çok ya spor ayakkabı olacak, o da rahat olacak ya da e, terlik olacak. Böyle ayağında löp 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 gezecek. Böyle. E, spor ayakkabısını giydirdim. Yani ince çorap giydirdim. Ama hava şimdi bozdu ve ben üşüdüm, üstüme bunu kalın kalın giydim. Düşünüyorum acaba. Gerçi yok ya, okul sahil bölgesinde ya, daha sıcak olduğu için. Neyse biraz sessiz konuşayım, yatıyor. Okul bölgesinde olduğu için bence ee, üşümez diye düşünüyorum. Aynen. Montu falan kaldırdım. Kaldırdım derken yıkayıp kaldıracağım. Şeye koydum, gardırobuna koydum. Neyse. Hamur beni bekler, işler beni bekler. Sizleri öpüyorum. Mısır unumuzun <clears throat> mısır ekmeğimizi ikinci vlogda yapalım saat on ikide. Bay bay.